Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lehim nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Arkadaşlar e, şimdi ilk olarak lehimimizi alıyoruz. Prize taktık. Lehim o kadar çok sıcak bir şeydir ki yani bakın şu kabloyu böleceğim. Bakın buradan falan bölüyorum. Direkt şuradan. Buna sakın elinizi sürmeyin arkadaşlar. Çok tehlikeli bir şey. Ben sürdüm ama. Siz sürmeyin kesinlikle. Arkadaşlar bir dakika. Şu lehimleri top haline getireceğim. Arkadaşlar bakın. Deneyimizi bununla başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan lehimimizi alıyoruz. Şuradan şuna sürüyoruz. Evet. Biraz daha alıyoruz. Sürüyoruz. Arkadaşlar bu burada sabit kalıyor. Bir daha ama e, e, bu yanma etkisi olabilir yani bunu. O yüzden arkadaşlar bunu e, böyle bir yere koyuyoruz. Yani plastik bir şey üstüne sakın koymuyoruz. E, yangın etkisi yüzde yüz arkadaşlar. Sakın böyle bir şey yapmayalım. Mesela bakın. Şimdi şunu alacağım.
Kaç tane istiyorlar Yusuf?
Bakın top haline getireceğim. Bakın gördünüz mü? Sıvı halde şu anda. Yani sıcak bir şey. Ee, başlıkta lehim nasıl yapılır dedim. Ben direkt lehimi kullanışına geçtim. Şimdi lehim nasıl kullanılır? Arkadaşlar lehimi ilk önce alırsınız. Ee, hiç yani şu kısımlara dokunmadan, bu kısımlara dokunmadan direkt buradan yani bu şu kısmı geçmeyeceğiz. Buradan tutacağız. Ee, ucuyla ya da ucu e, ucuyla değil şu yan kısımlarıyla alıyoruz lehimimizi. E, dikkat ediyor, dikkat ediyoruz ki yere düşmesin. Yere düştüğünde düştüğü anda her tarafa sıçrıyor. Bakın size göstereyim. Sıçrıyor şu an buraya kadar geldi arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Yani bunu kesinlikle yapmayın. Hele yüksek bir yerden düşününce çok kötü oluyor. Arkadaşlar e, bu bakırımız buradan hemen alıyoruz.
Alıyorum. Aldım. Aldığımızda böyle kabloları e, uçlarından birleştiriyoruz arkadaşlar. Bunu koparmak için de birleştirdiğimiz yerden katı oluyor. Ama orayı yine sürttüğümüzde bu kablo çıkacak arkadaşlar. Bakın. Bakın hareket ediyor. Bakın, evet. Gördünüz mü? Mesela şunu deneyelim bir de. Evet. Bakın şu kablo hala hareket ediyor. Değil mi? Şimdi ben bir tane alıyorum. Yine sürtüyorum. Şimdi bakın hiç hareket etmeyecek. Arkadaşlar bakın. Hiç hareket etmiyor. Bu videomuz bu kadardı. Lehimi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Eğer yapmak isterseniz bir aile büyüğünüzden yardım alabilirsiniz ya da izin. Bunu sakın unutmayın. Görüşürüz.